Haniymiş oğlum? Hani oğlum? Haydi. Haydi oğlum. Haydi. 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 Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi. Haydi. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Aslanım dayılara bak dayılara. Haydi. Haydi oğlum. Abi yok ya. Yeter ki var ya. Yemin ediyorum arkadaşlar. Yeter ki yabancı bir koku alsın. Alsınlar yeter ki var ya. Böyle bir şey yok ya. Bak yine video, normalde video çekmiyordum. Hani Gattar yine buraya geldi arkadaşlar. Burada yani bilmiyorum. Belki de bir sincap kokusu aldı yani. Bilemem arkadaşlar. Belki farklı bir hayvan da gezelemiş olabilir. Tilki falan. Kurt da gezelemiş olabilir. Bilemiyorum arkadaşlar. Ama yani gerçekten köpeğin böyle gözlerine baktığınız zaman arkadaşlar böyle yani e, hallerine, hareketlerine artık hani böyle köpek beslemekten ve köpeklerin içinde olduğum için bilmiyorum arkadaşlar. Ya o köpeğin böyle sana ne verebileceğini anlıyorsun arkadaşlar. Yani hani bu yavruların da hani bu hareketleri mesela ben anlıyorum arkadaşlar. Onların bana gelecekte Allah canlarını sağ dersin ne verebileceklerini az çok anlıyorum. Bakın o, o bölümü ben çekmedim. Şimdi dayı burada geziliyordu. Pardon, Gattar burada böyle geziliyor şimdi otların içinde. Hani biraz kuyruğunu dikti böyle hani bir sağa sola falan böyle hani bir e, ona ya hani ben şimdi tam Türkçe açık açığını bilmiyorum ama çalak mı diyor bir şey diyor. Yani şey yapıyor işte yani izle böyle avcıların e, ağzında bir bu çalak muhabbet yani o bir kelime yani böyle işte ize doğru gitti yani sessiz bir şekilde böyle köpek sağa sola gider veya sesli çokar. Ki ben bunların hiçbir yere sesli ize şey yaptığını gitmem, e, şahit olmadım da her neyse uzatmayayım. Dayı da şu köşedeydi arkadaşlar. Böyle şey, haydi oğlum haydi oğlum dedim böyle bir anda. Ya arkadaşlar öyle birbirlerine böyle hani şey ki bir de benim ses tonuma şimdi beni öyle bir hani seviyorlar ki onlar yanıltabileceğimi düşünmüyorlar. Böyle yani haydi oğlum haydi oğlum dediğim zaman hani hemen bir anda böyle kafayı kaldırıyorlar, böyle bir sağa sola böyle bir koşuşturmaya başlıyorlar. Hani böyle bir ya bir şey var falan filan gibilerinden böyle. Hani aslında böyle çok yaşamadım da bunları yani nasıl diyeyim, çok fazla bir şeyimiz de olmadı. Hani bir birlikte böyle davara falan da gidemedik aslında ama yine de arkadaşlar benim bu komuduma o kadar böyle hani bir şeyler ki böyle yani hani o anda bir şey görseler bir anda böyle hani gözleri korkusuz bir şekilde gidiyor. Ha, bak hala katlar geziyor. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Onları biraz yakından göstereyim. Arkadaşlar bu arada çok da yakışıklı oldular. Maşallah fizikleri de çok iyi. Çok güzel de gelişiyorlar. Bakımları da iyi bu ara. Dayı gel oğlum. Gel. Seveceğim gelin. İkisini de bir yakından göstereyim. Şu an ikisi var sadece. Arkadaşlar diğerlerini o jandarma olayından beri dişleri salamıyorum. Yani çünkü saldığım her gün bir vukuat oluyor. Yani, yani yapacak bir şey yok. Davara falan giderken götürürsem götürürüm. Onun haricinde çok fazla götürmüyorum. Gel oğlum.
Aferin oğluma. Aferin arkadaşlar, dayı geldi. Dayı geldi maşallah arkadaşlar. Yani gerçekten ya şu anda paşa pusat falan yani yanlarında bunların şey gibi kalır. Fizikleri gerçekten çok iyi. Bir de yani arkadaşlar bakın şu kuyruk olayı arkadaşlar. Hani kangal köpeğinin kangal köpeğinin kuyruğu kalın olur diyorlar ya arkadaşlar. Gerçekten de yani böyle kuyruk olayı olayı bitiriyor arkadaşlar. Hani bir köpeğin kuyruğu böyle kalınsa gerçekten de yani çok şey verebiliyor. Şimdi şeye gelecek olursak arkadaşlar, hani böyle gezme konusuna falan yani aktif, aktiflik konusuna gelecek olursak atlar bir tık daha arkadaşlar hani böyle gezmeyi falan daha çok seviyor. Yani biraz börüyü anımsatıyor. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Dayı da geziyor ama dayı biraz da böyle ağır kanlı. Hani böyle vara yoğa gitmiyor. Çok böyle hani şey ama ikisi bir ize düşerseler de yani bunlar arkadaşlar Paşa Pusat hani onlar da çok güzel köpekti. Ben hakkını yemiyorum ama bunlar bir tık daha yani hatta bir beş tık daha farklı olayda. Bunlara bir test de yapmayı düşünüyorum yakın bir zamanlarda böyle hani bir denk gelirse arkadaşlar. Yani bunların ikisini bir kurta salacağım yani. Gerçekten çok merak ediyorum hani tepkilerini. Eminim siz de merak ediyorsunuz. Ya dayı zaten bambaşka bir köpekti arkadaşlar. Bambaşka bir köpek. Babalarını anlatmaya gerek yok ama arkadaşlar gerçekten kurt kızın da hakkını yememek lazım. Ben yani gerçekten çok fazla hani böyle dişi köpek gördüm falan ama ya kurt kız işlerinde çok farklı bir köpek arkadaşlar. Hani ölüsüne dirisine ne görerse görsün yabani hayvan kesin tutuyor arkadaşlar. Hani böyle ısırıyor. Yeter ki ona böyle bir hani bir göster yani. Ölü diri hiç fark etmiyor. Bir kereden bir o köpeğe mesela kurt kızında ben bir kere bile böyle hani geri adım ya attığını görmedim. Hani böyle kaçıp gittiğini görmedim. Maşallah gerçekten çok başka bir köpekmiş. E haliyle arkadaşlar yavrularda yani kötü çıkma ihtimali yok. Şu an artık bir yaşlarını bayağı bir geçtiler. Hemen hemen nereden baksanız Kasım, Eylül'de işte şu an arkadaşlar on dört aylık falanlar bunlar. İki yaşlarında seneye arkadaşlar düşünemiyorum. Tabii ne olur ne gider bilmiyoruz seneye durumlar ne gösterir arkadaşlar. Ama yani gerçekten bunlar iki yaşında, iki buçuk yaşlarında gerçi bunların önüne duracak hayvan ben düşünemiyorum. Ama e, tabii o zaman ne olur Allah nasip ederse sizlere tek, e, gösterme fırsatım olursa gösteririz. Eminim birçoğunuz çok merak ediyorsunuz arkadaşlar onların gelişimlerini, hareketlerini, özellikle dayı yavruları olduğu için ne olacak ne gidecek diye. Arkadaşlar bakın ben hani e, özellikle YouTube'a girdiğimden beri köpeklerimle sürekli bir sıkıntı yaşadım eyvallah ama E, bu denli köpeklerimi ben bağladığımı, yani zincirde tuttuğumu hatırlamıyorum. Hani e, genellikle köpeklerimiz hep koyun içinde salık duruyorlardı. Fakat bunları mecburi bir şekilde bağlıyorum. Yani birisini bağlamasam birisini kesin bağlamak zorundayım. E, hepsini saldığım an köyde kesin bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Yani kesin bir sıkıntı oluyor. E, o yüzden hani artık böyle e, insanlarla da laf dalaşına girmemek için kontrol altında tutmaya çalışıyorum. Ha, şu anda mesela kurt kuzu börü de olsa burada olay daha çok farklı oluyor her zaman. Yalnız onları da saldığım zaman şimdi bir de tam deli çağlar arkadaşlar bunların. Hiç gözlerini kırpmadan annelerin peşine gidiyorlar. Başka yerlerde bir köpek buluyorlar, bir şey buluyorlar. Boğuyorlar arkadaşlar. Bu da haliyle zor oluyor. Gerçekten bu zamana kadar sizlere hep böyle bir şeylerin eğrisiyle doğrusuyla göstermeye çalıştım arkadaşlar. Hala da öyleyim. Değişen bir şey olmadı. Yani ben bir köpek kötüyse de kötü diyebiliyorum. Hani böyle e, pof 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 işte alkış alkış. Yani yalandan yere tutmanın bir anlamı yok. Çünkü yarın bir gün hiç ansızın bu ormanda bir kurtla karşılaştığında kuyruğunu kıstırıp kaçtığı zaman da utanacak olan sizler, yani yine benim arkadaşlar. O yüzden ben yani bu köpek e, bir kokuya nasıl bir tepki verdi? Cesaretli mi, cesaretsiz mi? Her şeyi sizlerle doğal bir şekilde e, en doğru bir şekilde aktarmam lazım ki yarın bir gün bir karşılaşmalarda, evet, bir ses verdiler arkadaşlar ama bir şey kovalıyor da olabilirler. İnsan görmüş de olabilirler. İnsana da sarıyor arkadaşlar. Yani o sıkıntı, özellikle dayı. Dayıda biraz adamcılık var. İnsana sarmaları kötü arkadaşlar. Şu ana kadar gelişimlerinden, hareketlerinden, hallerinden çok memnunum. Yani hiçbir kötü huyları yok. Ee, ama artık şunu çok istiyorum. Yani birebir olsun, bir canlı ile olsun. Evet, görüyoruz. Genelde denk geliyor zaten. Ben çekemezsem abi çekiyor. Domuz, kaç tane domuz videoları oldu. Ama arkadaşlar bir kurtla da hani gördüğüm canlı bir kurtla da böyle bir test etmek istiyorum. Ya ben kesinlikle kurt kokusu aldı, bunlar kaçtı maçtı düşünmüyorum ama bir görmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım. Şimdilik memnunuz. Evet arkadaşlar, kameramız tamirde maalesef ki. O yüzden gösteremeyeceğim orayı ama ta nereye gitmiş arkadaşlar. Yani yine bir şey kovalamış muhtemelen. Orada oturuyor bakın. Ta şurada oturuyor arkadaşlar.
Gördünüz mü? Ta orada oturuyor. Şu burunda oturuyor. Yani kamera olmayınca böyle biraz sorun yaşayabiliyoruz. Bakalım inşallah ondan da güzel bir şey gelir de arkadaşlar. Olumlu bir cevap gelir de artık bundan sonra yani bilmiyorum. Gerçi ne kadar dikkatli olursak olalım yine bize bir şeyler oluyor ama bundan sonra çok daha dikkatli olacağız arkadaşlar. Kerataların renkleri de çok güzel arkadaşlar. Ha, bu, e, bunlar normalde davara gidiyorlar sürekli. Davar da şurada zaten arkadaşlar. Bilmiyorum görünüyor mu ama şurada yayılıyor. Tabii şimdi e, davara gitmelerinden çok bunlar da beni çok seviyor arkadaşlar. Yani sürekli e, yallarını ben verdiğim için yani ben nereye gidersem biraz bunlarda da hani paşa pusat gibi oraya gelme modu var. Yani o oluştu. Yani olması iyi ama var. Ya abi gerçekten nazar değmesin. İkisinin de arkadaşlar döşü, möşü bunların yani renkleri falan o kadar güzel ki. Yani şu mesela arkadaşlar dayı diyoruz. Dayıya yüz siması çok benziyor diyoruz ama dayının gençlik fotoğrafı var bende. Vardı silmediysem. Birçoğunuzla da paylaşmışımdır zaten. Dayının ilk yüz siması e, gençken aynı bu. Yani katlara çok benziyormuş. Belki burnu bu kadar uzun değilmiştir ama hani e, dayının yüz siması buna benziyordu benim gördüğüm fotoğrafta. Şuna baksanız arkadaşlar ya. İnsan bakmaya doyamıyor ya. Vallahi maşallah gerçekten arkadaşlar hani gözler gözler dersen çekik. Bunun gözleri bir değişik arkadaşlar ya. Bu katların gözler hani çok değişik bakıyor yani. Farklı bir göz rengi var. Farklı bir şey var. Bir döş yapısı falan filan. Yani şunu döşe baksana arkadaşlar. Yani kamerada videoda bu kadar belli olmuyor ama canlı gözle görenler hani gerçekten yani ya işte o köpekçilerin ürettiği köpekler köpek mi ya şunlara bak diyorlar. Hani maşallah gerçekten arkadaşlar post yapıları falan hala şu anda daha tam post yapılarını yapmadılar. Kışlığı yavaş yavaş böyle dışa doğru geçiyorlar. Çok yakışıklılar. Bakın bunun dili sıkıntılı arkadaşlar. Küçükken tırtıl yemişti. Dili koptu biliyorsunuz katların. Ona rağmen yani dilinin bayağısı duruyor da. Aynı şekilde dayı da ama dayı biraz da dayının e, dilinin sadece kenarında sıkıntı vardı. Şimdi bunlar gece genellikle salık duruyorlar. Bunlar arkadaşlar gece boyu yoruluyor zaten ama Ona rağmen yine vazgeçmiyorum. Maşallah arkadaşlar. Gerçekten seviyorum tiplerini falan. Kemikleri de kalın. Öyle ince bir kemikli değiller. Ama hala böyle yani bir işte karşı sürü köpekleriyle falan bunları göremedim. Yani böyle bir denk düşmediler. Ama geri vites yapacaklarını düşünmüyorum. Şu an biraz daha ihtiyaçları var. Yani hala boğulmamaları gerekiyor arkadaşlar bunların. Biraz daha korumaya ihtiyaçları. Evet, davarı gördü. Hatta yani şu anda bunda iki üç köpek böyle çökmemesi lazım. Ezilmemeleri lazım. Daha o hırsı göremedim mesela. Yani böyle boğuşup da mesela dayı da merak ediyorum. Hani böyle boğ aynı babaları gibi e, bir işi yarım bırakmayacaklar mı? Nasıl olacak? O hırs var mı yok mu? Tam manasıyla onu e, çok fazla görme şansım olmadı arkadaşlar. Ama artık tam böyle kurtların, yabani hayvanların yavaş yavaş artık hareketlendiği zamanlar, bundan sonra yavaş yavaş bu, bunları izleriz diye tahmin ediyorum. Hele şu kameramız da bir gelsin arkadaşlar. Artık yavaş yavaş bunları da operasyonlara götüreceğim yani. Davar artık öğlene gelmiyor, kuşluğa gelmiyor arkadaşlar. Aziz Allah ezan okumaya başladı. Davar sürekli ormanda. Artık kara demliğimizi alacağız arkadaşlar inşallah. Bunlarla birlikte börüyü şeyi de salarım. Kurt kuzu da salarım. Aksiyon, atraksiyon yavaş yavaş artık başlar. Davar gütmeyi ben de özledim yani. Tabii ekstra mallara da gidiyorum arkadaşlar. Ben de mallara gidiyorum. Biz de boş durmuyoruz. Abim davara gidiyor. Ben de mala geliyorum arkadaşlar. Çünkü mallarımız da artık e, babaannem gidiyordu. Babaannem de artık haliyle yani gücü yetmiyor arkadaşlar. Sonradan işte bu hayvanları da alınca biraz büyük başta kalabalık, kalabalıklaştı. Ben de mecburi hayvanlara gelmek zorundayım. O yüzden yani abimle ikimiz iş bölüşümü yapıyoruz ama e, hayvanlardan çok aksiyon, atraksiyon tabii ki de davarda oluyor. Artık davara da gitmeye başlıyoruz. Şu dediğim gibi kamerayı da bir halledelim de Allah'ın izniyle.